Mutlu günler değerli izleyenler. Ben Sena Topçu. Dünyanın Futbolu programıyla bir dünya futbolla karşınızdayım efendim. Bu hafta size anlatacağım konu UEFA Şampiyonlar Ligi. Her zamanki gibi önce biraz tarihinden bahsedeceğiz. UEFA Şampiyonlar Ligi veya kısa kullanımıyla Şampiyonlar Ligi, Avrupa Futbol Federasyonu Birliği tarafından her yıl düzenlenen ve U E F A'ya bağlı birinci liglerdeki takımların mücadele ettiği uluslararası bir futbol turnuvası. UEFA üyesi olan her ülkenin katıldığı organizasyon Avrupa'daki en prestijli turnuva konumunda. bin dokuz yüz elli beşte Avrupa Şampiyonu Kulüpler Kupası adıyla çift maçlı eliminasyon sistemiyle düzenlenmeye başladı. Bu dönemde şampiyonaya yalnızca önceki sezonda ülkenin en üst seviye liginin şampiyonları olarak tamamlamış takımlar katılabiliyordu. doksan bir doksan iki sezonuyla birlikte format değişikliğine gidilerek lig usulüyle düzenlenen turnuva aşamasına, grup aşamasına yani turnuvaya geçildi. doksan iki doksan üç sezonuyla birlikte organizasyonların adı günümüzdeki şekliyle değiştirildi. doksan altı doksan yedi sezonuyla birlikte ülke şampiyonlarının yanı sıra ülkelerindeki UEFA sırasına göre liglerini şampiyonun ardından tamamlayan bazı takımlar da turnuvaya katılmaya başladı. Günümüzdeki formata göre turnuvanın bir sezonu Temmuz ortalarında başlar. Yani şu dönemlerde de başlamış oldu. Çift maçlı eliminasyon sistemiyle gerçekleştirilen üç ön eleme turu ve bir, bir playoff turu sonrasında lig usulüyle oynanan grup aşamasına geçilir. yirmi iki takım direkt olarak grup aşamasından turnuvaya dahil olurken önceki turlardan gelen on takımın eklenmesiyle toplamda otuz iki takım bu aşamada yer alırlar. Dörder takımdan oluşan sekiz grupta oynanan maçlar sonucunda gruplarını ilk iki sırada ta- tamamlayan takımlar bir üst tura yükselir. Üçüncü turdaki takımlarsa UEFA Avrupa Şampiyonası'na gider. Çift maçlı eliminasyon sistemiyle oynanan eleme aşamasındaki maçlar sonunda Mayıs ayında oynanan tek ayaklı final maçıyla birlikte sezon tamamlanır. Şampiyon olan takım UEFA Süper Kupası ve FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda mücadele etmeye hak kazanır. Şampiyonlar Ligi'nde bugüne kadar on farklı ülkeden yirmi iki farklı takım şampiyon oldu. on iki takımsa birden fazla şampiyonluk yaşadı. Kazandığı on bir şampiyonlukla en çok şampiyon olan takım Real Madrid'ken İspanya takımları toplamda kazandığı on altı şampiyonlukla turnuva tarihinin en başarılı ülkesi oldu. Real Madrid kupanın ilk beş sezonunda üst üste şampiyon olarak en uzun şampiyonluk serisini elde etti. Organizasyonu tamamlanan son sezonu olan iki bin on beş iki bin on altı sezonunda ise şampiyonluğa yine Real Madrid ulaştı. Şimdi geçmişten bugüne Şampiyonlar Ligi için hazırlanmış bir V T R'miz var. Hep birlikte izleyelim. Tarih kısmını aktardığımıza göre şimdi sıra Şampiyonlar Ligi'nin unutulmazlarında. Senelere bölerek birkaç örnek vermek istiyorum. İlk olarak yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen beş yılında oynanan Juventus-Liverpool maçından bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir sıfır bitmişti maç.
Tüm Avrupa'nın en unutamadığı ve belki de en acı finali olarak tarihe geçen finaldi. bin dokuz yüz seksen dört finalinde Roma'yı hem de Roma'da yenen Liverpool'un taraftarlarının Roma'da yaptıklarının intikamını almak için İtalyanlar bir sene beklemişti. Liverpool ise o ana kadar oynadığı dört finalde kazanmış olmanın rahatlığı içinde geliyordu Belçika'nın Brüksel şehrindeki Heysel stadına. Maç öncesi Brüksel sokaklarında İngiliz holiganların karıştığı birçok kavga baş göstermişti. Maç başlamadan kısa bir süre önce arada güvenlik bariyeri olmadığı için İngilizler İtalyanların bulunduğu bölüme saldırmış ancak kendilerini korumak isteyen İtalyanların kaçış noktasındaki büyük duvar taraftarların kaçışını engellemişti. İzdiham sonucunda otuz sekiz İtalyan ve bir Belçikalı olmak üzere toplam otuz dokuz kişi hayatını ne yazık ki kaybetmişti. Olayları öğrenen futbolculardan Liverpool'lu Mark Lawrenson, Alan Hansen ve Kenny Dalglish sahaya çıkmak istemediğini söyleyince devreye giren UEFA ve kulüp yetkilileri maçın oynanacağını söyleyerek oyuncuların sahaya çıkmalarını sağlamıştı. Böylesine bir faciaya rağmen final maçı boş tribünler önünde oynanmış, Juventus, Michel Platini'nin penaltıdan attığı golle bir sıfır kazanarak kupayı kazanmıştı. Yıllar sonra Heysel faciasını değerlendiren Liverpool'lu Alan Hansen, "O geceden hafızamda bir şey kalmadı, olayların şokuyla nasıl mücadele ettiğimizi bile bilmiyorum" yorumunu yapmıştı. Ayrıca bu final İtalyan takımlarının on altı sonra, sene sonra kazandığı ilk final olmuş ve seksenli yılların sonu doksanlı yılların İtalyan futboluyla anılmasına ön ayak olmuştu. Olay sonucu İngiliz takımlarına beş, Liverpool'a ise altı yıl uluslararası karşılaşmalardan men cezası verilmiş ve bu yüzden İngilizler için bir sonraki final ancak on dört sene sonra gelebilmişti. Şimdi o finali hep birlikte tekrar izleyelim. İkinci anlatacağım final yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde oynanan Steaua Bükreş Milan maçı. Hep şu klişeleri duymuşsunuzdur. Şu takım daha efsanedir. Hadi oradan bu takım şu takım olsa şimdi olsa yenerdi. Aslında o ne kadroydu be muhabbetlerine konu olan o efsane kadrolardan birinin Milan'ın Avrupa öyküsünün yazılmaya başlandığı final maçı. Her ne kadar bin dokuz yüz seksen sekiz yılına kadar on lig şampiyonluğu, iki Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası kazanmış olsa da o yıla kadar İtalya'nın en büyük iki takımı Juventus ve Inter'di. Halihazırda bu iki takımın mücadeleleri derbide İtalya, yani İtalya'nın derbisi olarak adlandırılıyordu. bin dokuz yüz seksen yılındaki Totonero skandalı, yani şike sonrası ikinci lige düşürülen Milan asansör takımı olmuş, bir çıkmış bir inmişti. bin dokuz yüz seksen altı yılında belki de İtalya'nın son elli yılının en tartışmalı adamı, medya patronu Silvio Berlusconi'nin kulübü satın almasıyla Milan tarihi yeniden yazılmaya başlanıyordu. Kadrosuna Ruud Gullit, Marco van Basten, Basten ve Frank Rijkaard gibi Hollanda'nın en önemli üç oyuncusunu katıyor. Yanında da Paolo Maldini, Franco Baresi, Alessandro Costacurta ve Roberto Donadoni gibi döneminin en iyi İtalyan futbolcularını konuyor, koyuyordu. Başlarına ise kariyer başlangıcı tartışmalı olan Arrigo Sacchi teknik takımı adamı olarak geçince yenilmesi imkansız bir takım inşa ediliyordu. Sacchi yarattığı takımdan çok futbola etkisi dört dört iki sistemini futbol teknik sistemine kazandırmış olmasıydı. Brezilya, Real Madrid, Hollanda gibi takımları izleyerek kendi futbol algısını geliştiren efsanevi hoca çok kötü bir futbol oyuncusu olmasına rağmen çok başarılı bir teknik adam olmuştu. Hatta bin dokuz yüz seksen yedi yılında Milan'ın başına geçtiğinde basın ona kötü bir oyuncu nasıl iyi bir hoca olacak dediğinde jokey olmak için önce at olmam gerektiğini fark etmemiştim diyecek kadar da kendine güveniyordu. Total futbol anlayışı yerine bloklar arası bağı kuvvetli olan omurga futbolunu oturtan ve hatlar arasındaki düz çizgide sağlam oyuncularla hem yetenek hem de gücü harmanlayan Milan finalde ise senelerin flash ekibi Steaua Bükreş'le karşılaşıyordu. Yarı finalde Galatasaray'ı sürklase eden Bükreş ekibini dört golle finalde yeniyordu. O finali izlemeden olur mu? Tabii ki olmaz. Hadi hep birlikte bakalım. Son olarak anlatacağım final ise yirmi beş Mayıs iki bin beş tarihinde oynanan Milan-Liverpool maçı. Böyle bir tarihi final tekrar gelebilir mi kimse bilmez. yirmi beş Mayıs iki bin beş günü tüm İstanbul finale uyanmıştı. Sokaklarda özellikle Liverpool taraftarları erken saatlerde içmeye başlamış, renkli görüntüler oluşturuyorlardı. En son yirmi bir sene önce bu kupayı kazanan Liverpool Avrupa'nın en büyüğü olmak, iki sene önce yine bu kupayı almış olan Milan'sa yeniden zirveye çıkmak istiyordu. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki maça Milan hızlı başlamış ve birinci dakikada Maldini'nin otuz dokuzuncu ve kırk dördüncü dakikalarda Crespo'nun golleriyle ilk yarıyı üç sıfır önde kapatmıştı. Artık maçın nasıl biteceğinden çok İtalyanların kaç gol daha atabileceği üzerinde sohbetler dönmekteydi. Ancak ne olduysa ikinci yarıda oldu. İkinci yarıya fırtına gibi başlayan Liverpool sadece altı dakikada elli dört ve altmışıncı dakikalar arasında Gerrard, Smicer ve Alonso ile üç gol buluyor ve altmışıncı dakikada geride kalırken skor üç üç oluyordu. Milan ve Milanlılar şok olmuşlardı adeta. Milan'ın birkaç gol girişimi de sonuçsuz kalıyor. Uzatmalarda dahil üç üç bitiyordu maç. Penaltılarda ise durum üç iki Liverpool lehindeyken iki bin üç finalinde yine penaltılarda Juventus'a karşı son penaltıyı gole çevirerek Milan'ın kupayı kazanmasına sebep olan Shevchenko bu sefer Liverpool karşısında son penaltıyı kaçırıyor ve Liverpool yirmi birinci yirmi bir yıl aradan sonra beşinci kez Avrupa'nın en büyüğü oluyordu. Liverpool'un bu galibiyeti o kadar kıymetliydi ki iki bin on dört yılında One Night in İstanbul adlı final maçını anlatan bir film bile yapacaklardı. Bizler de şimdi iki bin üçe gidip o tarihi anlara tekrar tanıklık edelim.
Şimdi biraz da Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Türkiye'nin karnesine bakalım istiyorum. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonundan bu yana düzenlenen organizasyonda Galatasaray on bir, Fenerbahçe altı, Beşiktaş beş, Bursaspor ve Trabzonspor ise birer kez mücadele etti. Galatasaray seksen dört, Fenerbahçe kırk, Beşiktaş otuz, Bursaspor ve Trabzonspor'da altışar kez UEFA Şampiyonlar Ligi'nden sahaya çıktı. Türk takımları Devler Ligi'nde toplam yüz altmış altı maça çıkarken kırk dört galibiyet, otuz beş beraberlik, seksen yedi de yenilgi aldı. Bu maçlarda toplam yüz elli altı gol atan Türk ekipleri kalesinde ise ne yazık ki iki yüz yetmiş altı gol gördü. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Türk ekiplerinin başında üç teknik adam takımlarını çeyrek finale kadar taşıma başarısı gösterdi. Fenerbahçe'de Brezilyalı çalıştırıcı Artur Zico ile Galatasaray'da Mircea Lucescu ve Fatih Terim çeyrek final yaşayan teknik direktörler olarak dikkati çekti. Zico iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Fenerbahçe'ye Devler Ligi'nde çeyrek final oynattı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iki kez Galatasaray'ın bir kez de Beşiktaş'ın başında katılan Rumen teknik adam Mircea Lucescu ise Galatasaray'la ilk kez bir Türk takımını ikinci tur ve çeyrek finale taşıma başarısı gösterdi. iki bin iki bin bir sezonunda Lucescu'nun başında olduğu Galatasaray bir buçuk puan ortalamasını tutturdu. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale taşıyan Terim, Real Madrid'i ikinci maçta üç iki mağlup etse de ilk maç üç sıfır bittiği için turnuvaya veda ettiler. Şimdi Türkiye'nin Şampiyonlar Ligi karnesine hep birlikte bir bakalım. Fenerbahçe'nin deplasmanda Monaco'ya üç bir mağlup olarak Şampiyonlar Ligi'ne playoff turunda veda etmesi Türk takımlarının Devler Ligi ön elemelerindeki başarısız karnesini ne yazık ki yeniden gündeme getirdi. UEFA Yürütme Kurulu'nun iki bin yedi yılındaki toplantısında aldığı karar sonrası iki bin dokuz iki bin on sezonundan itibaren uygulamaya konulan playoff sisteminde şu ana kadar Türkiye'den hiçbir takım eleme turundan grup aşamasına yükselemedi. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Haftaya biz yine aynı gün ve saatte karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.